A T M'leri geçtiğimiz ve artık dış hatlar yolcusu olduğumuz için.
Makedonya'ya indik şu anda. İyi, sen ne yapıyorsun?
Az önce video çektik ve polis çok sert bir dille bize sindirdi.
Hoş geldin. Para gitmiştir de.
Evet, şu anda eve giriyoruz.
Evet, çok dar bir asansör ama.
Evet, şu anda A T M'leri geçtiğimiz ve artık dış hatlar yolcusu olduğumuz için A T M'leri kaçırdık ve para çekemiyoruz.
Uçağın içinde belki A T M vardır.
Umarım. Uçağa girerken mikrofon takılı olabilir mi?
Olabilir. Neden olmasın?
Biz niye mikrofon takmadık? Ne biçim YouTuber'ız biz?
Üşendin sen.
Üşendim bu arada gerçekten.
Beş defa söyledim takalım diye. Ama takmadın. Niye takmıyorsun mikrofon?
Bizi duyan duysun, duymayan...
Duymaz. Arkadan bir sürü uğultu çıkacak şimdi. Ben sana söyleyeyim şimdi. Kola yedi euro demişler. Sandviç on dört euro. Niye euro bazıyla hesaplıyorlar hemen söylüyorum ben. Çünkü altı yüz otuz sekiz seksen yazmayı utandılar muhtemelen bir sandviçe. altı yüz otuz sekiz seksen ekrana sığmayabilir. O yüzden on dört euro olarak kısaltmışlar fiyatları.
Evet, şimdi uçaktayız.
Evet, uçaktayız. Mikrofon zaten kullanmadık videonun başından beri. Şu an çok da ihtiyacımız belki var belki yok. Uuu diye bir ses de geliyor olabilir arkadan. Ama bunların hepsi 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 hiç önemli değil. Şu an Üsküp'e doğru yola çıkıyoruz. Üsküp'ten sonra muhtemelen ses düzelecektir. Videoyu izlemeye devam edin.
Evet. Bayıldım. Aşkım.
Tamam tamam, sakin ol.
İyiyim. Çok iyi. Tüylerim diken diken. Çok özlemişim bu hissi. Sakız.
Kalkıyoruz.
Allah. Allah'ım yakınlaşıyoruz.
Tövbe tövbe.
Şu anda indik.
İndik. Evet.
Aşkım.
Oo, ışığa bak. Evet, Makedonya'ya indik şu anda.
Evet.
Güzel eşimle beraber. <laughs> Tabii biz YouTube'a ara verdiğimizde sevgilim de şu an eşim.
Aşkım şu an yüzüm çok parlıyor. Bunu...
Ama çok güzelsin bak. Çok güzelsin ya.
<laughs>
Allah'ım çok güzel bu kız ya. Makedonya'ya indik. Şimdi pasaport kontrol kontrolünü...
Aa evet bir...
Evet işte onu diyordum yani.
Bir dakika, bir dakika bölüyordum ama o zaman eşin değildim, doğru.
Ha, böldün evet. <laughs> Evet şu an eşimsin bak.
Özür dilerim, pardon.
Bak bayrağı görüyor musun? Makedonya'dayız şu anda. Pasaport kontrolüne gireceğiz tekrar. Türkiye'den çıkarken de girmiştik. Oradaki polis memuru bizim ilkokul arkadaşı olduğumuzu anlamıştı. Ne?
Dur onu anlatacaktım o anıyı ben oturunca ya.
Tamam oturunca anlatacakmış aşkım. Devamı sonra izlemeye devam edin.
<laughs> Evet.
Siz bisiklet sürmeye gittiğinizde Ömer'le ne yapacağımızı buldum. <laughs> İyi, sen ne yapıyorsun?
Az önce video çektik ve polis çok sert bir dille bize sildirdi.
Hoş geldin. Evet ya. Niye bu kadar sertler oğlum?
Makedonya'ya hoş geldiniz. Niye? En üste çıkar ya.
En üste çıkmıyor.
Ya tamam, bizim oradan alacağız artık.
Tamam.
Ek olarak tamam.
Evet.
Şu an para çekiyoruz ve
Halkbank.
Halkbank'tan çekiyoruz evet.
Halkbank'tayız.
yüz kırk sekiz lira işlem ücreti aldım.
Halkımızın bak yetersiz bakiye diyor.
Çünkü para gitmiştir de.
Ha, para daha gitmemiş.
Aa.
Ana paralara bak. Kanada doları gibi mi? Teşekkür ederiz. Merhaba. Eve gideceğiz şimdi.
Evet.
Taksi. Merhaba.
Force Four. İşte.
Evet, şu an taksideyiz.
Evet şu an taksideyiz. Eve doğru gidiyoruz. Böyle çok duygusalız şu an.
No, I was
Neden çok duygusalsın?
Çok duygusalız çünkü öyle. <laughs> İlk yurt dışı seyahatimiz beraber.
Evet.
Ondan dolayı. Doğa, doğa, doğa. Aşkım şey gibi, Sabiha Gökçen'in oralar gibi aynı ama.
Hah, açıldı. Buyurun.
Evet, biz eve giriyoruz. Çok yorgunuz. Bye. Evet, şu anda eve giriyoruz.
Evet, çok dar bir asansör ama evet.
Evet.
Bunu atlatabiliriz, evet. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
<laughs>
Merhaba, merhaba.
Of, çok güzel ya. Çok tanıdık yüzler.
Merhaba.
<laughs>
Ayakkabılarımızı dışarıda çıkarıyoruz değil mi?
Ya şu an resmen ülke değiştirdik ve neyse yemek yedik. Asiye çok güzel yemekler yapmıştı. Yorgunuz, yemek yedik. Şimdi çay içeceğiz. Bay bay.
Evet, Makedonya'ya geldiğimiz ilk günde gece yürüyüşüne çıktık.
Evet.
Makedonya maceramızın devamını ilerleyen bölümlerde sizlerle paylaşıyor olacağız.
<laughs> Bizi takipte kalın.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>